Evet arkadaşlar, bugün 23 Temmuz 2021 yılındayız. Ağaçların gelişimiyle ilgili bir bilgi verecektim. Evet. Aşı buradan atılmış. Buradan uçu alınmış. Takoz bölgesi alınmış. Uzamış gördüğünüz gibi. Buradan bir tepe vurumu yapılmış. Birinci anadal, ikinci anadal ve üçüncü anadal olmak üzere 3 tane anadal veriyoruz. Bunlar da kendi arasında ayrılıyor zaten. Baktığınız gibi. Burada da kendi boşluklara doğru gidiyor. Aralarda tabi karagözler de var. Şunlardan. Aralarda karagözler zannedersem. Evet, şekil böyle olmalı. Bakın. Doruk sistemi. Evet. Örnek bir ağaç diyebiliriz. Hem şekliyle hem gelişimiyle. Şu an gelişim süreci devam ediyor. Maşallah. Çalışıyor Temmuz ayın sonları olmasına rağmen çalışmasında bir sıkıntı gözükmüyor. Aralardan dallar çıkıyor. Kendinden şuralarda ucunu aldığımız zaman hemen, yani bahar döneminde de fazla budam yapmamış olacağız. Hemen buralardan zaten ara dallar verecek. Buradan fıstık karagöz oluşumu sağlayacak. İşte böyle olmalı. Tabii ben ara sıra buralara iplik bağlıyorum. Şekli güzel olsun diye. Az önce oradaydı. Şu karşı taraftaydı. Onu çıkardım, buraya tekrar koydum. Yani toplu şekilde olması için ve şekli daha evvel şekil alması için. Örnek ağaç bu iş arkadaşlar. Böyle olmalı. Hem yükseklik de 120 santim civarlarında. Burası böyle olacak. Buradan tacını oluşturacak. Yukarı doğru gidecek. Şundan zaten ileriki dönemlerde şu dallar alınır. Şu dallardaki büyükler olacak artık. Böyle uzayacak. Teşekkürler.